Bugün senle konuşmak değil niyetim galiba artık yapamıyorum. Sürsün isterdim kendimi kandırarak yalanla yüz göz olamıyorum. Her insan bazen şaşar. Başka bir şehirde Karşılaşırmışız Dostça ayrılalım Belki selamlaşırız Birimiz tek Birimiz çift seker İşte o zaman Konuşmadan Uzaklaşırız Başka bir şehirde Karşılaşırmışız Dostça ayrılalım Belki selamlaşırız Birimiz İşte o zaman konuşmadan uzaklaşırız. İyi geceler.